Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Masal'la gezmeden geliyoruz. Biraz işimiz vardı. Bu arada Asya da evde kaldı. Asya'ya sürpriz olsun diye hediyeler aldık. Bakalım hediyelere tepkisi ne olacak ama öğrendiğimiz kadarıyla şimdi uyumuş. Uyandığında ona müthiş bir sürpriz yapacağız. Hadi bakalım.
Şimdi annemle eve geldik. Asya uyuyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Asya'nın en sevdiği filmi açacağım. Ve masaya en sevdiği atıştırmalıklardan koyacağım. Uyanınca da annemle birlikte ona sürprizlerini vereceğiz. Bence çok mutlu olacak. O zaman hadi masayı hazırlamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncakları verme zamanı geldi. Bakalım Asya ile Masal ne yapıyorlar? Merhaba kuzular, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz. Sinema keyfi yapıp televizyon izliyoruz.
Oo, harikasınız. Sen ne yapıyorsun Asya'cığım? Uyandın mı sen?
Sen niye geldin? Ne oldu?
Abla sana sürpriz mi hazırlamış?
Evet.
Sinema sürprizi mi? Peki bizim de sana ablayla bir sürprizimiz var şimdi. Bak bakalım burada neler var. <laughs> Bak bakalım. Şöyle poşetinden çıkaralım.
Hemen bakalım arkadaşlar.
Ben bundan yapacağım.
Hadi başla bakalım.
Asya'dan başlamak istiyormuş arkadaşlar. Yardım edeyim mi?
Hadi bakalım. Çıkaralım mı paketlerden?
Şöyle.
Asya biraz uykulu musun hala?
Arkadaşlar ben
Ay, çok mu heyecanlandın sen? Biz sana hani bir söz vermiştik ya. Böyle güzel bir bebek alma sözü vermiştik ya.
arkadaşlar bunu size göstermek istiyorum.
Önce paketini aç istersen bebeğim.
Tamam.
Hadi bakalım. Nasıl bebeklerini sevecek misin? Senden, sen benden bir tane gelinlikli bebek mi istemiştin Asya'cığım?
Evet, kesinlikle.
Evet, bakalım bu bebek nasılmış?
Şimdi o bebeği açacağım.
Ay çok zormuş açılması. Arkadaşlar bir çocuk bunu nasıl açsın?
<laughs> Ablası yardım edecek.
Şimdi de bu bebeği açacağım.
Evet arkadaşlar tabii ki de. Ben bunu açarken Asya da onu açsın.
Hadi aç bakalım. Hadi bakalım.
Zor mu oldu? Yardım ister misin? Çevir bakalım. <laughs> Gelinlikli bebek miymiş?
Evet, kesinlikle evet.
Hadi bir açalım bakalım. Ben sana yardım edeyim.
Tamam. Çok güzel.
Arkadaşlar ben de bunu açtım. Şöyle çok güzel bir tahtada, tahtalı balkonu var.
Bakalım.
Bir de böyle yatırınca gözünü kapayan.
Aa, ışıklar gitti.
Aa, elektrikler gitti.
<laughs>
Çok korktum bir anda. Gözünü böyle yatırınca kapayan, böyle yapınca açan çok tatlı bebek.
Asya bak bakalım, acaba ağlıyor mu, konuşuyor mu, gülüyor mu, ne yapıyor? Bir bak bakalım.
Evet. Sen ona bak önce, ben şunu bir keseyim.
Nasılmış bebeğin?
Sağlık ve süresi
Arkadaşlar bir çocuk bunu nasıl açsın?
Aha, Çakimiz de geldi. Kedişimiz de geldi. <laughs> O da mı merak etti? Bir bakalım bakalım.
Banyo savaşında hakem olmaya niyetim yok. Bedava yemeğe değmez.
Asya mutluluğunu babayla paylaşmaya gitti sanırım. Evet. Asya'cığım neredesin tatlım?
Banyoya girmeye mi çalışıyorsun?
Buradayım.
Oo.
Bak.
Evet, bebek paketimizi de açtık. Gelin bebeğimizi.
Anne.
Efendim balım.
Şurada. Şurada.
Çok mu zor açılıyor?
Evet.
Ay çok. Bir bebek yani bunu açmak için bayağı uğraşması lazım.
Hop. Açtık mı paketleri çocuklar?
Arkadaşlar bunu böyle ben açtım arkadaşlar.
Anne böyle yapabiliyorum.
Şöyle çok tatlı, gecelikle böyle tulumlu bebek çıktı.
O ne yapıyor acaba Asya'cığım, Masalcığım?
Bilmiyorum.
Bir bak bakalım.
Hemen bakayım arkadaşlar. Şöyle ayağına basınca bir şey mi yapıyor?
Senin gelinlikli bebeğine bakayım. Aman Allah'ım, çok tatlıymış.
Ayakkabılarını bile çıkartabiliyorum.
Çıkar bakalım.
Çıkaramıyorum.
Hadi bakalım. Çekimiz ne yapıyor çekimiz? Sen yapıyorsun. Sen de mi geldin buraya?
Allah başım.
Arkadaşlar bunun böyle pilli bir yeri var. Bunlardan ne olduğunu anlayamadım.
Ha, pillerini koymak lazım sanırım Masalcığım.
Ha evet arkadaşlar. Bunun pili ben var diye var sanmıştım ama yokmuş.
Evet.
Böyle bir sürü de.
Yok, hemen biz ona bir pil ayarlayalım.
Evet arkadaşlar. Hemen pil ayarlayıp geliyorum.
Hadi bakalım.
Ben de.
Evet, ne yaptınız? Keşfettiniz mi bebeklerinizi?
Ay çok güzel. Asya, Asya ile beraber çok sevdik.
Gerçekten mi?
Bu
Asya'cığım senin bebeğin zıplıyor mu?
bunu Asya keşfetti arkadaşlar. Zıplıyor.
Bakayım.
Bunu daha hiç Asya eline almadı. Şimdi Asya'ya vereceğim.
Ay çok güzelmiş anneciğim ya.
Asya bu nasıl bebişim?
Güzel.
Bakalım neyi var? Saçında ne var? Evet.
En çok hangisini sevdin Asya'cığım?
Bu zıplayanı mı yoksa bu gelini mi?
İkisinde. Hep ikisinde.
Ben bir tane.
İkisini de mi sevdin? En çok hangisini sevdin?
Bir tane.
Al bakalım şu ağlayan, ay zıplayan bebeğine bir bakalım.
Gülüyor bu arkadaşlar sürekli.
Aa, gülüyor mu? Aman Allah'ım ya. Çok mu sevdin Asya'cığım sen? Bir çevir bakalım bize.
Hemen arkadaşlar da görsün.
Oy nasıl gülüyor.
Şöyle arkadaşları çevirelim bebişim. Sen kollarından şöyle tut. Şöyle. Hı.
Aferin size ya. Çok tatlısınız. Asya'cığım sürprizimizi beğendin mi? Değdi mi? Nasıl oynayacaksın şimdi sen onu? Ama bunu yıkayamazsın sanırım Asya'cığım, biliyor musun?
Aa evet, pili var.
Sen bebeklerini yıkamayı çok seviyorsun ama. Bunun pilleri var, yayları var.
Bunları yıkayamaz.
Aa bak, prenses bebeğini yıkayabiliriz anneciğim. Ay gelinliğini.
Arkasında bunun da pili var.
Hmm, onun da mı var? Onun da bir özelliği vardı. Onun özelliği ne acaba? Kutusuna bir bakmak lazım.
Ben demin baktım, konuşuyor diyor ama ne dediğini yazmıyor.
Tamam, pillerini takarız. Pillerini takmadık da anneciğim.
Evet.
Çeki buraya mı gelmiş? Sen buraya mı geldin? Bebekten rahatsız mı oldun sen anneciğim ya? Sen çok mu tatlısın sen? Sen burada ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Sen uyku modunda mısın? Ablalara bakalım.
Arkadaşlar bunların giydirebilir bu ayakkabıları var. Beyaz.
<laughs>
Allah!
Ah! Aa, pilleri çıkmış olabilir. Arkalarını sabitlemedim çünkü Asya'cığım.
Bakayım bebeğim hemen.
Çıkmamış ya.
Çıkmamış mı? Aa bak çıkmış, açılmış. Sabitlemedim çünkü arkasını.
Ama burayı yapmamış.
Evet ama oraya yapmamış.
Ben de bebeğe bakayım.
Evet bak. Ay yerim ben seni ya.
Hatta ne yapabiliyor?
Takla atabiliyor. Sen ona kim bilir neler yaptırırsın daha Asya'cığım ya. Değil mi aşkım?
Arkadaşlar gülmeye başladı. Pilini takar takmaz.
Ama yapmadım.
Hiç bebekte gör, hiç bir bebekte görmediğiniz bir gülümseme. <laughs>
<laughs> Bu da Chucky cinsi galiba. Ne güzel gülüyor değil mi anneciğim?
Bu da arkadaşlar tam gelin makyajlı böyle.
Asya'cığım sen de mi zıplıyorsun bebeğinle? Ne yapıyorsun sen ya? Şeker.
Allah.
Tamam, arkadaşlara bay bay diyelim. Bebeklerimizle oynamaya devam edelim o zaman.
Hadi Asya arkadaşlarımıza bay bay diyelim.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Hoş,
Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
hoşça kalın. Asya'cığım sen de hoşça kal diyecek misin? Hoşça kal.